Evet hocam.
Tamam mı?
Tamam.
Tamamdır hadi.
Kıymetli hazirun, cenaze namazına geçmeden evvel cenaze namazını kısaca hatırlatmak istiyorum. Cenaze namazı dört tekbirden oluşmaktadır. İlk tekbirden sonra Subhaneke duasını ve celle senauk ile birlikte okuyoruz. İkinci tekbirden sonra Allahümme salli, Allahümme barik dualarını okuyoruz. Üçüncü tekbirden sonra bilenlerimiz özel cenaze duasını veyahut kunut dualarını okuyabilirsiniz. Dördüncü tekbirden sonra selam vererek cenaze namazını tamamlıyoruz. Hep beraber niyet edelim. Allah için salata, Resulullah için salavata, meyyit için duaya, er kişi niyetine, uyun hazır olan imama.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumun ruhu için, Allah rızası için El Fatiha. Saygıdeğer cemaat, Cenab-ı Hak eda ettiğimiz namazlarımızı, dua ve münacatlarımızı indilahiyesinde kabul eylesin. Hepimizin bildiği üzere Yüce Rabbimiz Kerim kitabının yüz dört ayetinde ölüm ile ilgili mesajlar vermektedir bizlere. Hatırlatmakta bulunmaktadırlar. Bu neviden ayetlerden bir tanesi, vaktinizi çok fazla almayacağım. Estaizu feyzâ câe eceluhum lâ yestâhirûne sâaten ve lâ yestakdimun. Ecel geldiği zaman ne bir salise tehir edilir ne de takdim edilir. Ve siz nerede olursanız olun o sizi bulur. Bu hakikatten yola çıkarak mutlaka her canlının ömrünün nihayete ereceğini ve ruzi mahşerde toplanacağımızı, ister şah ister padişah olsun, ister sıradan bir emekçi olsun, mahkeme-i kübraya çıkartılarak hesap sorulacağı gerçeğini unutmamamız lazım. Ve hayatımızı da, düzenimizi ve nizamımızı da buna göre düzenlememiz ve ömrümüzü itmam etmemiz gerekiyor. Bu hatırlatmadan sonra çok kıymetli abimiz, değerli büyüğümüz İbrahim Eriş Beyefendi'yi ebedi istirahatgahına tevdi etmek üzere son insanlık, Müslümanlık, komşuluk görevimizi ifa etmek üzere burada toplanmış bulunmaktayız. Şimdi tezkiyede bulunacağız. Ne demek tezkiye? Arındırmak. Şimdi zat-ı hallerinize arz ediyorum. Değerli İbrahim abimizi hali hayattayken nasıl bilirdiniz?
İyi bilirdik.
Efendim nasıl bilirdiniz?
İyi bilirdik.
Nasıl bilirdiniz?
İyi bilirdik.
Cenab-ı Hak hüsnü şehadetinizi kabul eylesin. Ahirete taalluk eden haklarınızı helal eder misiniz efendim? Lütfen helal ediniz. Lütfen helal ediniz.
Cenab-ı Hak helalinize kabul eylesin. Çok kısa bir dua. Lütfen buyurunuz. Amin. Sübhane Rabbiyel aliyyil alel vehhab. Euzubillahimineşşeytanirracim. Rahmetinden kovulmuş şeytanın şerrinden sana sığınırız. Bizleri lütfen koru ya Rabbi. Bismillahirrahmanirrahim. Esirgemesi bağışlaması bol Rabbimiz, lütfunla bizleri bağışla. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Övgü, hamd, sena ve kulluğumuz yalnızca sanadır, sana aittir, sana mahsustur. Lütfen ve keremen bizleri dua ve münacatlarımızı, kulluğumuzu kabul eyle. Alemlere rahmet olarak gönderdiğin iki cihan nebisi Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'a, onun aline, ashabına, ehli beytine sonsuz salat ve selam gönderiyoruz. Şefaatine bizleri nail eyle ya Rabbi. Haseten rahmeti rahmanına tevdi ettiğimiz İbrahim Eriş abimizin ruhunu şad eyle, makamını âli eyle, mekanını cennet eyle, menzilini mübarek eyle, adın cennetinde haşreyle ya Rabbi. Geride bıraktığı aileye, sevenlerine sabrı cemil, ecrü cezil ve tul ömürle muammer eyle ya Rabbi. Ve dahi bu güzel yurdu bize vatan olarak emanet eden, bu uğurda fedai can eden şehit ve gazilerimizin başta Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere cümlesini ruhlarını şad eyle ya Rabbi. Şu halde sınırlarda nöbet tutan vatanımızın, bayrağımızın, ezanımızın, namusumuzun bekçiliğini yapan şanlı ordumuzun, emniyet güçlerimizin mensuplarını da her zaman ve her yerde mansur ve muzaffer eyle ya Rabbi. Devletimizi, milletimizi, ordumuzu, yurdumuzu senden başkasına muhtaç eyleme ya Rabbi. Dua ve niyazlarımızı indiyayende kabul eyle ya Rabbi. Kabul olmayan duadan, ürpermeyen kalpten, fayda vermeyen ilimden sana sığınırız. Lütfunla dualarımızı kabul eyle. Amin bi hürmeti Taha ve Yasin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Kıymetli İbrahim abimizin aziz ruhu için, cümle geçmişlerimizin ruhları için, ümmeti Muhammed'in sıhhat ve selameti için, Allah rızası için. El Fatiha. Kıymetli cemaat, başınız sağ olsun efendim. Şimdi İbrahim abimizi Eskişehir mezarlığında Sanayi Cami kapısından gireceğiz. Otobüsümüz karşıda. Allah ebediyen razı olsun. Buyurun efendim.
Acele etme, şöyle bir yana alalım. Vekilim, ilk önce şöyle çekelim.
Ellerinize aman aman.
Ellere dikkat edin, çekelim. Yavaş, acele etme. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Arka boş kaldı, acele etmeyin. Kaldır yukarı, kaldır yukarı. Gel bak. Tamam. Kaldırma, kaldırma, kaldırma.
Evet, bugünün tadını verin. Yok, büyük
Ya da şey, o meydanda bir yerde buluşalım.